Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önce Yüce Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin, ehli beytinin, âli ashabının, bir cümle peygamberane izamın, bir cümle evliya-i kiramın, ervah-ı pak-ı tayyibelerine, hocamızın ruhaniyetine, bir cümle geçmişlerimizin ve şühedamızın ruhlarına, hususiyle ümmeti Muhammed'in birliğine, dirliğine, düzenliğine, ordularımızın muzafferiyetine, arazi ve semavi kazalardan, belalardan, iptilalardan, musibetlerden, yangın, sel ve zelzele felaketlerinden, bulaşıcı hastalıklardan mahfuz olmamıza vesile olması niyetiyle bir Fatiha-i Şerife, 3 İhlas-ı Şerif okuyalım. Muhterem kardeşlerim, sohbetimize Üstadımızın Asr-ı Saadet'ten Akseden Faziletler adlı bu güzel eserinden devam ediyoruz. Konu başlığımız Son Nefes Nerede ve Nasıl? Son nefes nerede ve nasıl? Ayet-i Kerime meali: Ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun, takva sahibi olun, ancak Müslümanlar olarak can verin. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu tekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Bir hadis-i şerif meali: her kul öldüğü hal üzere diriltilir. Bir kıssa. Hükümdarın biri bir yere gitmeye hazırlanırken üzerine giymek için sayısız elbiseler içinden en güzelini ve binmek için de birçok atlar içinden en rahvan ve gösterişli olanını seçti. Adamlarıyla birlikte muhteşem bir tavırla böbürlenerek ve etrafına caka satarak yola çıktı. Yolda üstü başı perişan biri atının yularına yapıştı. Hükümdar hışımla bağırdı. Sen de kimsin? Benim karşımda kim oluyorsun? Çekil önümden. Adamcağız ise sakince cevapladı. Sana söyleyeceklerim var. Senin için çok hayati bir mesele. Hükümdar merakla karışık bir hiddetle söyle bakalım deyince adam gizlidir, eğil de kulağına söyleyeyim dedi. Hükümdar eğildi, adam ben Azrail'im, canını almaya geldim dedi. Hükümdar bir anda neye uğradığını şaşırdı. Telaşa kapılıp aman dilemeye başladı. Ne olur biraz müsaade et dedi. Azrail aleyhisselam ise hayır, sana müsaade yok, ailene de ulaşamayacaksın dedi. Ve oracıkta hükümdarın canını aldı. Daha sonra yoluna devam eden Azrail aleyhisselam salih bir mümin kul ile karşılaştı. Ona selam verdikten sonra seninle bir işim var, bunu sana gizli söyleyeceğim dedi ve kulağına eğilerek kendisinin Azrail olduğunu söyledi. Mümin kul buna sevindi ve şöyle dedi: Hoş geldin. Kaç zamandır seni bekliyordum. Bütün gayretim noksanlıklarımı ve kusurlarımı bertaraf edip ölüm anımı güzelleştirebilmek içindi. Daima son nefesimin endişesi ve hazırlığı içindeydim. Yani tefekkürü mevt yapıyordum. Azrail aleyhisselam dedi ki, öyleyse yapmakta olduğun işi tamamla. Salih zat şöyle mukabelede bulundu. Benim en mühim işim Allah Teala'ya vuslattır. Bunun üzerine ölüm meleği şöyle dedi. Hangi hal üzere istersen o hal üzerinde canını alayım. Adam sevinerek, buna imkan var mı diye sordu. Melek, evet senin için bununla emrolundum deyince adam tebessüm içinde, öyleyse abdestimi tazeleyeyim, namaza başlayayım ve başım secdedeyken canımı al dedi ve ruhunu bu şekilde huzurla teslim etti.
Gazali Hazretleri bunu İhyasında cilt 4 sayfa 834 naklediyor. Bir hisse Ubeydullah Ahrar Hazretleri anlatıyor. Bir aziz zat dünyadan ayrıldıktan sonra Nakşibend Hazretlerini rüyasında görmüş ve ona ebedi kurtuluşumuz için ne yapalım diye sormuş. Hacı Hazretleri şu cevabı vermiş. Son nefeste neyle meşgul olmak gerekiyorsa onunla meşgul olun. Yani son nefeste nasıl ki tamamen Hak Teâlâ'yı düşünmeniz lazımsa hayatınız boyunca da o şekilde uyanık olunuz. Yani son nefeste kul nasıl Allah'ın emir ve nehilerine karşı can havliyle sarılır ve onları eda için çırpınış içinde halinde olursa, işte aynı öyle bir hal içinde ömür boyu yaşayabilmek zaruridir. Ta ki son nefeste ebedi bir vuslat nasip olsun. Kelam-ı Kibar'da buyurulur. Hayat çarşısının en asıl giysisi olan kefen, bütün fani alışverişlerin ve dünyevi ihtirasların iptal noktası değil de nedir? Dolayısıyla hayat nedir sualine verilecek en güzel cevap, hayat nedir sualine verilecek en güzel cevap, bir kabristanın o rutubetli sessiz taşlarıdır. Onlarda ölümün sessiz kelamı bizlere hiçbir dilin söylemediği hakikatleri hal diliyle nasıl da fasih bir surette ifade etmektedir. Sessiz çığlıklar. Kabirdeki sessiz çığlıklara Yunus ne güzel tercüman olur. Yalancı dünyaya konup göçenler ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler ne söylerler ne bir haber verirler. Kiminin başında biter ağaçlar, kiminin başında sararır otlar, kimi masum, kimi güzel yiğitler ne söylerler ne bir haber verirler.
Toprağa gark olmuş nazik tenleri, söylemeden kalmış tatlı dilleri. Gelin duadan unutman bunları. Ne söylerler ne bir haber verirler. Kimisi bezirgan, kimisi hoca. Ecel şerbetini içmek de güç ah. Kimi ak sakallı, kimi pir koca. Ne söylerler ne bir haber verirler. Yunus der ki, gör takdirin işleri, dökülmüştür kirpikleri, kaşları, başları ucunda hece taşları, ne söylerler ne bir haber verirler. Fânî dünya. Her canlı, yeryüzünde bulunan her canlı yok olacaktır. Ayet-i Kerime, Rahman Suresi 26. Allah'tan gayri hiçbir varlıkta baka yani ölümsüzlük ve sonsuzluk güç ve imkanı yoktur. Mezar taşları üzerinde nakşedilen Huvel Baki yazısı bunun net bir ifadesi mahiyetindedir. Yani yaratılmış bütün varlıklar fanidir. Dolayısıyla yok olmaya mahkumdur. Bir hadis-i şerif meali, bütün zevkleri kökünden yok eden ölümü çokça hatırlayın. Bir kıssa. Hasan-ı Basri Hazretleri buyurur ki, Azrail Aleyhisselam rızkını tüketip ömrünü tamamlayanın canını alır. Ölen kişinin evindekiler feryad-ı figan ederler. Azrail Aleyhisselam hal lisanı ile, ne ağlıyorsunuz? Ben bu adamın ne rızkını yedim ne de ömründen kestim. Rızkı tükendi, ömrü sona erdi, emri hak vaki oldu, ilahi talimat geldi, canını aldım. Boşuna ağlamayın. Ben devamlı olarak buraya gelip gidecek ve hiçbirinizi bırakmayacağım der. Hiç de böyle düşünmüyoruz ya. Hasan-ı Basri Hazretleri sözlerine şöyle devam eder. Eğer ev halkı Azrail Aleyhisselam'ı görseler ve dediklerini duysalardı, ölüyü unutur, kendilerine ağlarlardı. Demek ki hepimiz kendimize ağlamak durumundayız.
Hisse. Fani dünya üzerinde ebedilik aramak veya nimetlerin hiçbir zaman elden çıkmayacağını sanmak, çöllerdeki seraplara aldanmak kadar boş bir hayaldir. Fani dünyaya güvenip ondan vefa, safa ve beka beklemek en büyük aldanıştır. Bu hakikat Kelam-ı Kibar'da ne güzel ifade buyurulmuştur. Dünyadan ebedilik isteme, kendinde yok ki sana da versin. Dünyada fani. Yahya Kemal'in Sessiz Gemi şiiri. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule bir gemi kalkar bu limandan. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu hicranlı hayatın, ne de son matemidir. Entellezî veledetke ummuke bakiyen ve nâsu havleke yadhakûne sururen fahris ala amelin tekûnu izâ bekev fi yevmi mevtike dahiken mesruren. Arapça bu şiirde manası da şöyle, Allahu alem. Hatırında mıdır hiç doğduğun gün? Sen ağlar iken güler de alem. Bir ömür sür ki olsun ölümün sana tebessüm, ellere matem. Faydasız pişmanlıklar. Nedamet vakti. Mücrimlerin yüzleri ateşte evrilip çevrildiğinde eyvah bize, ah keşke ibadet etseydik, peygambere de itaat etseydik derler. Ahzab suresi 66. O gün gafil insan şöyle diyecek: keşke şu hayatımdan bir şeyler gönderseydim. Fecr suresi 24. Bir hadis-i şerif meali. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün ashabına şöyle buyurdu: ölüp de pişmanlık duymayacak hiçbir kimse yoktur. Sahabe-i kiram, onun pişmanlığı nedir ya Resulallah diye sordular. Efendimiz şöyle cevap verdi: Salih bir kişi ise bu halini daha fazla artırmamış olduğuna pişman olacaktır. Kötülük eden bir kişi ise o kötülükten vazgeçmemiş olduğuna pişman olacaktır.
Zira ölümden sonra kazanmak yoktur. Yine bir kıssa, Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilen Zülkarneyn aleyhisselam bir gece ordusuyla sefer halinde bulunuyordu. Bir ara askerlerine ayağınıza takılan şeyleri toplayın diye bir emir verdi. Askerler bu emri alınca içlerinden bir grup saatlerdir yol yürüyoruz. Bu yorgunluğun üstüne bir de boşuna kendimize ağırlık mı yapacağız diyerek ayaklarına takılan şeylerden bir tane bile almadılar. İkinci grup ise madem ki komutan emretti, yorgun da olsak biraz toplayalım da bari emre muhalefet etmiş olmayalım diyerek az bir şey topladılar. Askerlerden üçüncü grup ise komutanımız elbette hiçbir şeyi boşuna emretmez, muhakkak bildiği bir şey vardır diyerek ceplerini alabildiğince doldurdular. Gecenin karanlığı yerini yavaş yavaş güneşin ışıklarını terk etmeye başlayınca bir de baktılar ki topladıkları şeyler altın imiş. Bu büyük sürpriz karşısında hiçbir şey toplamayan birinci grup, ah ne yaptık biz? Niçin dinlemedik komutanımızın sözünü? Keşke alsaydık, bir tane bari alsaydık diyerek bin bir pişmanlık duydular. Az bir şey toplayan ikinci grup ise ah ne olaydı da biraz daha fazla toplasaydık diye oldukça hayıflandılar. Altından en çok toplayan üçüncü grup ise keşke kumandanımızın bu emri dolayısıyla gereksiz eşyalarımızı da atsaydık ve böylece altınlardan daha çok toplayabilseydik diyerek diğerlerinden fazla toplamalarına rağmen yine de büyük bir hüzne gark oldular. Bu kıssa ahiret pişmanlığını anlatır. Orada hadis-i şerifin ifadesiyle salihler bile pişmanlık duyacak. Keşke daha fazlasını yapsaydık diyecektir. Ayet-i kerimede buyrulur. Herhangi birinize ölüm gelip de Rabbim beni yakın bir sureye kadar geciktirsen de sadaka verip salihlerden olsam demesinden önce size verdiğimiz rızıktan infak edin. Ahirete hazırlık yapın. Münafıkun suresi ayet 10.
Yine bir hisse. Dünya ahiretin tarlasıdır. Dolayısıyla bu dünyada yapılan ibadetler, gayretler ve infaklar ahiret hasadı için ekilen tohumlar mesabesindedir. Hazreti Mevlana, kim bu dünyanın mahşer günü için bir ekin tarlası olduğunu bilirse burada çok eker, orada çok mahsul kaldırır. Şeyh Sadi Hazretleri, akıllı insanlar mallarını, paralarını öbür dünyaya giderken yanlarında götürürler. Ancak hasislerdir ki hasretini çekerek burada bırakır giderler. Malını çok sevenler yanında götürsün. Allah cümlemize nasip etsin. İnfak müessesesinde istifade edelim inşallah. Bir şiir, gerçek akça. Hasis sarraf kendine bir başka kese diktir. Mezarda geçer akçe neyse onu biriktir diyor Üstad Necip Fazıl. Ömür sermayesi. Yine ayet-i kerime meali. Asra yemin olsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Bundan ancak iman edip salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Hepinizin bildiği Asr suresi estağfirullah. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Bir hadis-i şerif meali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sağlığında Kudaa kabilesinin Beli boyuna mensup iki zat birlikte İslam'a girmişlerdi. Bunların birisi şehit düşmüş, diğeri de bir sene daha yaşayıp öyle vefat etmişti. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh, rüyamda bir sene sonra vefat eden şahsın şehit düşenden daha önce cennete girdiğini gördüm ve hayret ettim dedi. Sabah olunca Talha'nın bu rüyası Efendimiz'e anlatıldı. Rüyayı dinleyen Allah Resulü başta namaz olmak üzere bütün ibadetlerin mükafatını gösteren şu cevabı verdi. O şehit olan kardeşinden sonra Ramazan orucunu tutmadı mı? Bir sene 6000 şu kadar rekat namaz kılmadı mı? O halde ikisi arasında bu kadar fark tabii ki olacak. Cenab-ı Hak son nefesimizin hayatımızın en güzel anı olmasını cümlemize lütfuyla ihsan buyursun.
Yine bir kıssa. Rivayete göre İlyas Aleyhisselam ölüm meleğini karşısında görünce dehşete kapılarak ürperir. Azrail Aleyhisselam bunun sebebini merak ederek sorar. Ey Allah'ın peygamberi, ölümden mi korktun? İlyas Aleyhisselam şu cevabı verir. Hayır, ölümden korktuğum için değil, dünya hayatına veda edeceğim için bu haldeyim. Dünya hayatında Rabbime kulluk yapmaya, iyilikleri emredip kötülüklerden men etmeye gayret ediyor, vaktimi ibadet ve ameli salihlerle geçiriyor, güzel ahlak ile yaşamaya çalışıyordum. Bu hal benim huzur kaynağım oluyor. Gönlüm sürur ve manevi neşelerle doluyordu. Ölünce bu zevk ve lezzetlerden mahrum olacağım ve kıyamete kadar mezarda rehin olacağım için mahzun olmaktayım. Onun için her nefis yaşamayı istiyor. Herkes. Hayat nedir? Hayat, kundak ile kefen arasında kısa bir yolculuk. 40 yaşında olan bir kardeşimiz 41 sene önce yoktu. Yoktu. 70 yaşında vefat etse bu kardeşimiz 70'ten sonra gene yok. Hayat dediğimiz iki yok arasında bir nedir? Bir varlık. İki yok arasında bir ara, bir varlık. Nasıl varlıksa. Varlık denir mi ona? İki yok arasında. Ömür beşik ile teneşir arasında bir zaman tüneli. Kalbin sanatı, bu bir avuç fani sermayeyi büyük ebedi bir kâra dönüştürebilmekte kalbin sanatı. Bu karanlık tünelden iman ve salih amel kandiliyle, takva ve sabırla geçip bu kısa yolculuğun menzili maksuduna, yani cennetin selamet limanına çıkabilmekte. Hayat nedir? Sualine verilecek en güzel cevap bir kabristanın o rutubetli sessiz taşlarıdır. İman şuurunda olanlar için ölümün sessiz kelamı hiçbir dilin söyleyemediği hakikatleri nasıl da fasih bir surette dile getirir. Yine Necip Fazıl, ömürlerini gafletle tüketenlere ikaz mahiyetinde ne güzel söyler.
Tam 30 yıl saatim işlemiş, ben durmuşum, gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum. Söz ustası Allah rahmet eylesin böyle söylüyor. Evet, Allah cümlemizi bu fani alemde fanilik şuuru ve bilinciyle ömrümüzü değerlendirebilen kulları zümresine ilhak eylesin. Çok ciddi sahneler bizi bekliyor. Önümüzde çok ciddi sahneler var. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetle önümüzdeki sahneler tasvir ediliyor. Tasvir. Onlardan ibret alarak şu kısa ömrümüzü ona göre değerlendirelim inşallah. Allah cümlemizi muvaffak kılsın. El Fatiha.